Halil'in miymiş? Halil'in miymiş? Halil'in miymiş? Duydun mu beni?
Duydum. Efendim canım.
Halil.
Ne oldu Menekşe?
Ya Mustafa geldi, buradaydı.
Ne? Ne diyorsun sen Menekşe?
Ya içerideydi, çantanı aldı gitti, paraları da aldı.
Ne?
Ya bak, Menekşe sana elini sürdü mü? Sana bir şey yaptı mı?
Ya beni görmedi. Banyodaydım. Çıktım bir baktım o gidiyor.
Ya ama nasıl olur? O muydu? Emin misin Menekşe?
Ya oydu, gördüm diyorum sana. Çantanı aldı, paraları da aldı gitti.
İçeri nasıl girmiş peki?
Ya bilmiyorum. Ya korkuyorum Halil, ne olur gel.
Canım, kitle kapıyı, açma kimseye, geliyorum, tamam mı?
Çabuk ol.
Tamam canım. Sen yaptın değil mi? Sen yaptın.
Ne oluyor Halil? Ne diyorsun ya?
Bak, bana numara yapma. Bana numara yapma!
Halil sakin ol.
Bırak! Mustafa'yı sen gönderdin benim evime.
Kimi? Ne saçmalıyorsun sen ya? Delirdin mi?
Evimin anahtarı bir tek sende vardı. Ona verdin. O herifi evime soktun. Çantamı çaldırdın.
Halil kendine gel. Kendine gel. Ne oluyorsun?
Çekil! Kenara çekil!
Ben kimseye anahtar falan vermedim Halil.
Menekşe'yi yine tehlikeye attın. Mahvedeceğim kızım seni.
Yeter ya, bıktım senin menekşenden. Kimseye vermedim anahtarı. Al işte anahtarını. Al git, rahat bırak beni artık ya. Deli mi ne?
Ne yapıyorsun sen Halil ha? Herkese saldırıyorsun. Sinirlerin bozulmuş. Daldın iyice. Topla kendini.
Var ya, bunun hesabını soracağım size. İkinize de!
Aferin sana, iyi oynadın.
Anahtarın kopyalanmış olduğu aklına gelmez mi? Gelir.
Mesele olmayacak, inan bana.
Ulan işe bak ya. Niye bana Halil'in ev olduğunu söylemediniz? Ha? Kerem'i getiriyorsunuz beni.
Doğru konuş.
Abi neler dönüyor? Niye beni o herifin evine soktunuz? Çanta manta bahane mi yoksa?
Kes sesini. Sana bir iş verdik, yaptın, bitti, tamam.
Ne var o kutuda? Menekşe'nin resmini gördük. Başka?
Sana o kutuyu karıştır demedik. İyice dağıttın mı ortalığı? Hırsız girmiş gibi oldu mu?
Dağıtamadan kaçtım. Bana evde birinin olduğunu söylemediniz ki.
Abi çam yarması gibi bir herif vardı. Hem de eli silahlı.
Gördü mü seni?
Yok. Merdivenden iniyordu. Cüssesini gördüm ben. Bir de silahını. Harbi bir kutu yüzünden ölecektim ha.
Alo.
Alo canım. Yoldayım, geliyorum ben.
Ya çabuk ol.
Korkma Menekşe. Yönetimle konuştum ben. Kata güvenlik yolladılar. Eve kimse giremeyecek.
Yine de çabuk gel.
Hayatım tamam. Tamam bir tanem. Bak güvenlik kameralarının kayıtlarını da izleyeceğiz. Nasıl girmiş göreceğiz, tamam mı? Sen yeter ki sakin ol, beni bekle.
Tamam.
Efendim?
Abi hemen benim eve gel.
Ne oldu?
Gelince konuşacağız. Sen çabuk ol.
Halil ne oldu oğlum söylesene. Kötü bir şey mi var? Yoksa Menekşe mi bir şey oldu?
Yok. Menekşe iyi. O da bende. Abicim gel lütfen. Acele et.
Bir daha tarif et bakayım evi. Tamam bulurum.
Ne olmuş?
Bilmiyorum işte, acele gel diyor. Hadi ararım sonra seni.
Ararsın değil mi?
Başa dönebilir miyiz? Asansör çıkışından alalım.
Tamam.
Evet, buradan.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.